Rüyalarımız.
Rüyada yaprak sarması yapmak tabiri ve rüya yorumu ne anlama gelir?
Görmüş olduğunuz rüyaların
Ne demektir rüyada yaprak sarması yapmak? Gelip geçici olmayan, daimi olacak mutluluk ve kazanç olarak tabir edilir.
rüyada gördüklerinizin hepsinin
Rüya sahibi yaşadığı zorluklardan ve sıkıntılardan kurtulacak, helal kazanca ve berekete kavuşacak demektir.
rüyalarınız ve siz.
Rüyasında yaprak sarması yaptığını gören kişi sürekli bir işe sahip olacak ve hiç parasız kalmayacak demektir.
Rüya tabirleri, rüya yorumları,
Rüyada yaprak sarması yapmak rüya yorumuna iyi ya da kötü bir beğeni, bir de yorum yapmayı, kanalımızı eşe dosta, ısım akrabaya tavsiye etmeyi, bir de abone olmayı unutmayınız.
rüyalarımız. Görmüş olduğunuz rüyaların cevapları.
Görmüş olduğunuz rüyanızın size hayırlara vesile olması dileğiyle bir başka rüya yorumunda görüşmek üzere.
Rüya tabirleri, rüya yorumları,
Hoşça kalın.
rüyalarımız.